Evet gençler, herkese merhabalar, günaydınlar efendim. Yamaha M T on'la bugün son sürüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Kendisini ilana girmek üzere şirkete götürüyorum. Motosikletimi satıyorum bildiğiniz üzere. Şimdi yola çıkalım, biraz konuşalım. Ya ben böyle son sürüşleri sevemiyorum ya. Vallahi yani böyle şey oluyor. Şimdi bununla geçirdiğim hatıralar geliyor aklıma. Güzel zamanlar geliyor, keyifli zamanlar geliyor. Aldığım zamanki heyecan geliyor aklıma yani. Hani birçoğumuz onu unutuyoruz ama ilk böyle motosikleti aldığımız günkü heyecanı zaman geçtikçe unutuyoruz. Ama ben işte böyle son sürüşlerde hani ne bileyim insan bir garip oluyor ya. O kadar almaya çabaladım, uğraştım, ettim. Sonra bir anda satmaya karar veriyorsun. Motosikletini değiştirmeye karar veriyorsun. İşte benim aklıma o alma dönemindeki <laughs> heyecan geliyor. Biraz insan şey oluyor yani, hani böyle bir içi burulmuyor değil. Ama işte daha da iyisini alacağını düşünüyorsun. Farklı bir şey alacağını düşünüyorsun. Öyle kendini tatmin ediyorsun diyeyim yani hani. M T on'umuzu ilana giriyoruz. Ve M T onumu satıyorum. Ben çok istiyordum bu M T onu almayı. Yani ilk çıktığı zaman ben bu motora aşık olmuştum. Yani ciddi manada çok istiyordum yani. Daha görmeden böyle işte dediler ki M T on geliyor. Fotoğrafları yayınlandı. Ben daha böyle motorun yanına gidip görmeden dedim ki ben bunu dedim alacağım. Yani ben dedim çok beğendim. Hatta story atmıştım o zaman ben. M T dokuz vardı bende. Satılık M T dokuz var yazmıştım. İlk bunun fotoğrafını gördüğüm anda. Sonra Allah nasip etti. <laughs> Ben onu dedikten böyle bir üç dört sene sonra alabildim. iki bin on sekiz model aldım ben. iki bin yirmi yılında almıştım. iki bin kilometredeydi. Daha sıfırdı yani aldığımda. Sonra aldık işte, güzel bir birlikteliğimiz oldu. Egzoz taktık. Yani egzozu taktım, tam da doyamadan motoru satıyorum aslında. Bilmiyorum ya, karışık duygular içerisindeyim. Ama yeni ama yeni gelecek olan motor da bu üzüntülerimin hepsini giderecek gibi hissediyorum ben. Bunu satıp güzel bir motosiklet alacağım. Şimdi soranlarınız olacak, abi ne alacaksın, ne alacaksın diye. O da sürpriz olsun. Yani bilmiyorum, ben böyle heyecanları seviyorum. Sürpriz olsun. Bir de ben böyle hani nazara falan inanan bir insanım. Alana kadar da söylemek istemiyorum. Aldığım zaman güzel bir videoyla onu da duyururuz muhakkak. Ama sizin tahminleriniz varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz.
Esengül'e götürüyorum motorumu. Orada ilan gireceğiz. Orada da kalacak. Sonrasında da satıldığı zaman yeni motosikletimizi alacağız Allah'ın izniyle. Bilmiyorum ya, böyle insan bir buruk olur ya böyle. Hani yeni motor alacağım için seviniyorum, satacağım için üzülüyorum. Ya imkanım olsa gerçekten şu motoru satmam yani. Garajımda tutarım. Dursun derim yani hani. Bir marş basıp egzozunun sesini dinlesem bile bana yeter. Ama işte Türkiye şartları buna el vermiyor. Mecburen eldekini çıkartmak gerekiyor.
Şuna baksana ya.
Dikiş makinesi, dikiş.
First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.
So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Uh, yeah.
Yeah.
When I see you, see you again.
Uh. Uh-huh.
When I see you.